Merhaba, ben Kapitalizm. Küçük kızlarınızı Barbie bebeklerle büyüttüm. Bugün sizden estetik operasyon için para istiyorlar diye neden şaşırıyorsunuz? Çıkarlarım uğruna kocaman bir moda endüstrisi yarattım. İstediğimi de elde ettim. 17 yaşındaki kızların çoğu dış görünüşlerinden rahatsız. Ben kapitalizmim. Bir kadının bir moda dergisini 15 dakika karıştırması kendi vücudunu beğenmemesine yetiyor. Ben kapitalizmim. Kadınlara sesleniyorum. Lütfen birer obje haline geldiğinizi aklınıza getirmeden Victoria's Secret'e koşun. Victoria's Secret ülkelerine Türkiye'de eklendi. Avuç içi kadar çamaşıra 80 dolar verince çok mutlu olacağınızı garanti ediyorum. Ben kapitalizmim. Yine başardım. Bütün kadınları dolapları tıka basa dolu olduğu halde giyecek hiçbir şeyleri olmadığına inandırdım. Ben kapitalizmim. Dünyayı sarışın kadınların güzel olduğuna inandırdım. Bu yüzden Asya kıtasında 300 milyon kadın düzenli olarak beyazlatıcı sabun kullanıyor. Ben kapitalizmim. Benim yüzümden dünyada 600 milyon obez ve 1,4 milyar aç insan var. Ben kapitalizmim. Starbucks için kahve üreten bir çiftçinin bir bardak kahve satın alabilmesi için 3 gün çalışması gerek. Ben kapitalizmim. Uzak Doğu'da 6-12 yaş arası kızlar 200 dolar gibi komik paralarla seks kölesi olarak satılıyorlar. Ben kapitalizmim. 15 yaşındaki bir çocuğun iPad alabilmek için böbreğini sattığını duyunca zevkten dört köşe oldum. Ben kapitalizmim. Tayland'da Disney fabrikası için çalışan bir çocuğun Disneyland'e girecek parayı çıkarması için 55 gün çalışması gerek. Afrika kıtası dünyanın altın rezervlerinin %90'ını elinde bulundurmasına rağmen dünyada sadece 4 tane Afrikalı milyarder var. Afrika kıtasından her sene 8,5 milyar dolar değerinde pırlanta çıkıyor. Kıtanın açlık sorununu çözmeye yetecek miktar. Madonna'nın sadece Londra'da 8 evi var. Ortalama 600 evsize barınak olabilecek büyüklükte. Sizin hayatlarına özendiğiniz Hollywood yıldızlarının %64'ü kokain bağımlısı. Yılda 20 milyon çocuk açlıktan ölürken siz aynı tişörtü haftada 2 kez giymeye utanıyorsunuz. Ben kapitalizmim ve siz hangi tanrıdan bahsediyorsunuz? Müslümanlar 5 yıldızlı Kabe manzaralı otellerinde ibadet ederlerken. Ben kapitalizmim ve siz hangi tanrıdan bahsediyorsunuz? Bütün dünya Hristiyan bayramı Noel'i sırf alışveriş yapıp eğlenmek için kutlarken. Ben kapitalizmim ve siz hangi tanrıdan bahsediyorsunuz? Artık farkına varın. Taptığınız tek tanrı benim.